Hepinize merhabalar efendim. Ben ELoHiM, yeni bir Rise of Kingdoms videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda birazcık R O K gündemine bakacağız. Çünkü yeni gelen update'lerle beraber birazcık skandallar oluştu ve bununla beraber bazı yeni gelen etkinlikler var. Çark etkinliğine benzer bir etkinlik var. bin iki Krallığına gelmiş. Bir de Hammer etkinliği var. Onu da gösterebilirsem göstereceğim. Birazcık böyle spontane bir video olacak. Hadi isterseniz başlayalım. Evet beyler bayanlar, ne olduysa bu güncellemeden sonra oldu. Barbarlardaki ve Haçlı tedarik sandıklarındaki drop düşme oranı bu güncellemeden sonra meydana geldi. Oyunun bu güncellemeyi yaparken amacı bu muydu değil miydi bilmiyorum. Fakat bu güncellemeyi sadece iki amaçla yapmış olabilir. Birincisi, gerçekten oyunculara ekipman malzemesi kazandırabilmek için barbarlara ve Haçlı tedarik sandıklarına ekipmanları eklemiş olabilirler ki mesajda öyle diyor aslında. Fakat şu anda barbarlardan gelen ekipmanların değeri önceki barbar kesişimize nazaran çok daha düşük. Yani önceden barbar keserken bir gün içerisinde bin beş yüz cevher topluyorsak güncellemeden sonra kestiğimiz barbarlardan aldığımız materyallerin cevhere dönüşümü ve aldığımız cevherlerin toplamı beş yüzü inanın geçmiyor. Ben sizlere barbarlarla ilgili daha çok bilgi vermeye çalışacağım çünkü K V K'da olduğumuz için sürekli barbar kesiyorum. Haçlı tedarik sandıklarını ne kadar kötü bir duruma getirdiklerini biliyorsunuz. Fakat tekrar bir güncelleme yaptılar. Büyük ihtimal Haçlı tedarik sandıkları bir nebze daha düzelmiştir. Fakat barbarlarda öyle bir şey söz konusu değil. Güncelleme geldiğinden beri barbar kesiyorum. Yaklaşık bir üç veya dört gün olması lazım. Sadece dokuz yüz on cevher düştü. Ben bir gün içerisinde kestiğim barbardan ortalama bin beş yüz ile iki bin arası bir cevher alıyordum beyler bayanlar. Yani dört katı bir düşme var. dört katı bir düşme, yani ben şu anda aslında en düşük ihtimalle altı bin cevher alabilecekken bir K cevher alıyorum diyelim. Gelen malzemeleri cevhere döktüğümüzde inanın bir buçuk K cevher değerine ulaşmıyordur bile. Çünkü aldığımız materyalleri şu açıdan hesaplıyorum. V I P dükkanında bir tane mor ekipman malzeme tercih sandığı altı yüz cevher, ona göre hesapladığımda inanın çok düşük yerlerdeydi cevher miktarı. İsterseniz gelin güncellemeden sonra barbarlar ne duruma gelmiş bir bakalım. Bu kestiğim barbarlar güncellemenin ikinci hali, ikinci versiyonu, yani bir güncellemeyi getirip nerflediklerinden sonra tekrar bir güncelleme getirip düzelttiklerini söyledim. Bakalım düzeltmişler mi? Burada görmüş olduğunuz üzere bir tane beyaz materyal ve düşmüş ve de yedi dakikalık eğitim hızlandırması, dokuz dakikalık eğitim hızlandırması, işe yarar olanları hesaplıyorum. Buradan da dokuz dakikalık eğitim hızlandırması. Bu barbarları daha yeni kestim. Daha yeni kesmediğim barbarları da göstereceğim. Bu arada beş dakikalık Eğitim hızlandırması oranını da düşürmüşler. Şu açıdan düşmüş olabilir bu. beş dakikalık iyileştirme hızı da eklemişler. Fakat beş dakikalık iyileştirme hızının düşmesini toplayıp eğitim hızına dönüştürdüğümüzde yine öncekine göre beş dakikalık hızlandırma az geliyor. Çünkü önceden bir dakikalık eğitim hızlandırması ile beş dakikalık eğitim hızlandırması eşit miktarlarda oluyordu. Fakat en son kestiğim barbarlardan beş bin tane bir dakikalık eğitim hızlandırması alırken toplamda iyileştirme ve eğitim hızlandırmasının beş dakikalığından iki bin anca alabildim. Yani bayağı bir düşme var. Öncesinde hemen hemen biri ya dört bin oluyordu ya beş bin oluyordu. Fakat bundan fazla bir açık olmuyordu aralarında. Şu ana kadar baktığımız raporlardan sadece bir tane beyaz materyal yakalayabildik. Onun dışında hızlandırmaları şu an saymayacağım. Önemli olan cevher ve materyal oranı benim için. Yani bir dakikalık da olsa bak şurada mesela beş dakikalık eğitim hızlandırması yakalamışız. bir dakikalık eğitim hızlandırması da olsa çok kötü bir hızlandırma düşmüyor aslında. Hem de arada da beş dakikalık hızlandırmalar düştüğü için eğitim hızlandırması açısından, yani hızlandırma açıdan, açısından barbarlar arasında büyük bir nerf gelmedi. Burada görmüş olduğunuz üzere bir tane daha materyal yakalamışız. Fakat kestiğim barbarları görürseniz hem alan hasarıyla kestiğim için bir tane rapora baktığımda birden fazla barbar kesildiğini görüyorsunuz. Burada mesela dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane barbar kesilmiş. dokuz tane barbar kesilirken bir tane materyal yakalamışız. Bir tane beyaz materyal. Burada da bir şey yok. Burada çok fazla barbar kesmeme rağmen gördüğünüz üzere raporlar en az sekiz dokuz tane, burada on beşe yakın bir barbar kesmişim. Fakat yine bir şey düşmediği için favorileri almışım büyük ihtimal. Mesela bu rapor en iyi ihtimali. Yani dört cevheri yakalamışız. Hem cevheri yakalamışız hem de bir tane yeşil materyal yakalayabilmişiz. Bu en iyi ihtimali ama yani toplamda bana sadece bir kere denk geldi. Onu da zaten hemen favorileri aldım. Bununla beraber yanında ne kesmişiz? Bir tane daha cevher gelmiş. Mesela burada çok şanslı bir şekilde barbar kesmişiz. Önceden cevherleri alırken, yani barbar keserken cevherleri şans ihtimalinde değil de, yani bir tane barbardan düşmediyse bundan sonraki dört beş tane barbardan düşer diye kesiyorduk. O şekilde cevher de düşüyordu zaten. Yani aralarında çok bir fark olmuyordu. Burada mesela bir tane yeşil materyal yakalamışız. Ama o da kemik olduğu için işe yaramayan bir materyal. Bu sanırsam update'in düzenlenmeden önceki hali olabilir. Gerçi ya düzenledik diyorlar ama barbarlar açısından gerçekten bir düzenleme olmamış. Ya bazen şansınıza yeşil materyal falan düşüyor. Fakat yani bu şans çok yüksek bir şans değil yani. Çok fazla kesmeniz gerekiyor. Ben update geldiğinden beri altı yüz yedi yüz tane barbar kesmişimdir. A P harcamadığım için bayağı bir barbar kestim alan hasarıyla kestiğim için.
Fakat yani düşen materyaller toplamda belki bir tane moru yakalıyordur. altı yüz yedi yüz barbarda bir tane veya hadi iki tane olsun maksimum moda. Maksimum iki tane mor materyal alabiliyorsunuz. Bu çok kötü bir oran. Önceden mesela altı bin cevher alıyordunuz. altı bin cevhere on tane mor materyal alabiliyordum. Hadi bir K cevher de öyle geldi. Yine kurtarmıyor. Yine iki üç katı bir zarardasınız barbar açısından. Evet, oyun bu açıdan gerçekten kötü bir darbe yaptı. Fakat bunu zaten çok kişi videoya aldığı için daha fazla üstünde durmayacağım. Ben barbarlar açısından bir düzelme olmadığını göstermek istedim. Haçlı tedarik sandığında büyük ihtimal düzelme var. Fakat öncesi gerçekten çok kötüydü. Adam dokuz yüz tane sandık açan insanlar sadece iki tane üç günlük hızlandırma alıyordu. Bunun yanında üç saatlik inşaat hızlandırmaları, araştırma hızlandırmaları, bir K'lık sikke koymuşlar ya. bir K'lık lonca sikkesi önceden Haçlı tedarik sandığından çıkmıyordu. Yani bunu bildiğiniz drop düşürmek için eklemişler. Oranı bozsun diye eklenmiş bir item. bir K'lık sikkeyi neden koydu? Zaten bir K'lık sikkeyi koymasan bile koyduğun inşaat, araştırma hızlandırmaları bu drop'u baya bir kötüleyecek. Bir de üstüne bunu koyuyorsun, daha da kötü oluyor. Sonra bir de mor taslak kısmını eklemişler. Mor taslak kısmı seçmek için tonlarca A P harcıyorsunuz. Bu da üç günlük hızı ve cevher miktarını düşüren olay olmuş. Oyun aslında bunu bilerek yapmamış olabilir. Barbarları şimdi materyal koyduğunda dört tane item düşme şansı var. Materyal düşme şansı var. Bunun birli ikili düşme şansı var. Üçlü düşme şansı var. Ondan sonra yeşil düşme şansı var. Yeşilin birli ikili üçlü düşme şansı var. Bu da aynı şekilde yine dört, dörder tane olmak üzere. O yüzden oranlar fazla olduğu için hiç oranları bozmamış olsalar bile, yani cevher düşürme oranını hiç değiştirmemiş olsalar bile cevher zaten az düşecek. Çünkü çok fazla oran eklenmiş. O yüzden hepsinin oranı arttınca mecburen cevherinki azalmış oluyor. Evet efendim, ilk başta yeni krallıklarda olan bir etkinlikle başlayalım. iki bin elli üç krallığında tarih avı ve arkeolojik kazı olarak bir etkinlik getirmişler. Yani birbiriyle bağlantılı etkinlikler. Aslında bu etkinlikler sizlere ekipman konusunda biraz yardım ediyor. Fakat yeni krallıklara eklerler mi onu bilmiyorum. Çünkü iki bin elli üç krallığına daha önceden gelmiş olması bunun biraz saçma. Normalde ilk başta bin iki, bin dört, bin altı, bin sekize kadar olan krallıklarda gelirdi etkinlikler. Ondan sonra diğer krallıklara gelirdi. Fakat bu yepyeni krallıklarda gözüken bir etkinlik. Bu etkinliği inceleyecek olursak bu etkinlikte neler var hemen görelim. Buradaki malzemeler normal yaptığınız malzemeler, onu geçiyorum. Fakat burada nihai ödül olarak, yani bu işlemi tamamladığınızda alacağınız bir ödül ekleyebiliyorsunuz. Bu ödülü eklemek için ne yapmamız gerekiyor ona da bir bakalım. Bu etkinlikte seçimleri nasıl yaptığımızı burada okuyabilirsiniz. beşin katı olan katlarda nihai ödül seçenekleri daha iyi olur diyor. Yani ilk başta buradaki nihai ödülü seçerken maksimum mora kadar seçebiliyorsunuz. Buradan seç deyip seçebiliyorsunuz. Kaz deyince bakalım neler oluyor. Şu an bir kazı gerçekleşiyor efendim. Evet, ne yapacağız? dört çekiçler yetersiz. Daha yeni çekiç almadık mı ya? Şuradan bir tane çekiç alıp deneyelim.
Bunu kazdım mesela. Ee, evet. Bu ödül nihai ödül bu katlar arasında bir yere dağılıyor. Siz bu nihai ödülü bulursanız sanırım katı bitirebiliyorsunuz. Fakat bulmadan katı bitiremiyor olabilirsiniz. Aynen anladım. Toplamda yirmi beş kere yapılabiliyor bu mevcut kat. beşinci katlara geldiğinizde nihai ödülleri bu sarı itemlerle değiştirebiliyor olacaksınız. Nihai ödülü her zaman değiştirebiliyorsunuz bu arada. İlk başta mesela beş tane bundan almak istemiyorsanız da sanırım buna geçebiliyorsunuz. Aynen şu şekilde seç yaptığınızda geçebiliyorsunuz. Yani beşinci kata geldiğinizde bir ödül seçtiniz. Gerçi beşinci katta sadece bir kere vereceği için sanırsam değiştiremiyor olursunuz. Yani bir tanesi için oynamak zorunda olabilirsiniz. Fakat toplamda yirmi beş tane, yani beş kere sarı nihai ödül seçebiliyorsunuz ve bir tanesi sekiz parça veriyor. sekiz tane parça veriyor ve bu ödüller arasında sanırsam silah bile seçebiliyorsunuz. Aynen. Silah bile seçebiliyorsunuz bu ödüller arasından. Gayet güzel bir etkinlik olmuş. Yeni başlayan oyuncular için bence sadece bu. Çünkü eski krallıklara verseler biraz saçma olur diye düşünüyorum. Hem cevher miktarı aslında düşük. Çünkü sarı item alıyorsunuz. sekiz tane alabiliyorsunuz. Fakat tabi şans çok. Yani burada bir hemen bulamayabiliyor olabilirsiniz. Nihai ödülü hatta bakalım. Toplam yirmi altı tane tabaka var ve bir tabakayı kırmak için iki yüz cevher harcıyorsunuz. Yalnız tam olarak iki yüz cevher harcamıyorsunuz. Burada toplam otuz tane hammer alabiliyorsunuz. Yani otuz tane tabakayı yok etmek için hammer toplayabileceksiniz buradan. Yani bu da çok kolay topluyorsunuz. Kaynak barbar kesip ve barbar kalesi keserek toplayabiliyorsunuz. Bunun dışında ilerlemek için fakat almanız gerekiyordur ya da paketini satın alabiliyorsunuz. Buradan hemen onu da göstereyim. Sonra hammer'ın toplam ma- maliyetini tekrar konuşuruz. Süper fiyatı demete geldiğimizde on tane çekici kırk altı liraya alabiliyor olduğumuzu görüyorsunuz. on tane çekiç kaç cevhere denk geliyor? iki bin cevhere denk geliyor. Yani worth mü değil mi bilmiyorum. Aslında çok fazla hammer gerekiyor bunu yapmak için. Çünkü mesela nihai ödülü atıyorum hiç bulamadınız. Sonuna kadar gittiniz. Bir tane nihai ödülü alabilmeniz için yirmi altı tane tabaka kırmanız gerekiyor. yirmi altı tabakayı bir zamandan sonra beş bin iki yüz cevhere alıyorsunuz. O da biraz pahalı açıkçası. Yani toplamda yirmi beş kat olduğunu düşünürsek, yani yirmi beş çok kötü şansa denk gelirseniz bayağı bir cevher harcamanız gerekebilir. E tabi bunu biraz şansınızı zorlayarak da oynayabilirsiniz. Atıyorum bir ikide bulursanız çok rahat ilerlersiniz. otuz tane hammer da bedavaya gelecek. Belki birkaç tane de cevherle harcayıp sarıya kadar gitmeyi deneyebilirsiniz. Evet efendim, bu etkinlikte bu şekilde bir etkinlik. Bize gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Bunu zamanla göreceğiz. Hammer etkinliği eğer görmeyenler varsa yeni krallıklarda böyle bir etkinlik var efendim. Evet efendim, bir diğer etkinlik olan bin iki Krallığı'nda incelediğim bir etkinlik. Kutsal Şövalye'nin Hazinesi adlı bir etkinlik. Yumurta kırıyorsunuz. Yani bildiğiniz yumurta kırıyorsunuz ve de çok düşük bir miktara kırıyorsunuz. Aslında bu etkinlikte bence worth bir etkinlik. En azından Set ekipmanı yapmak istiyorsanız birçok set ekipmanını yakalama şansınız oluyor. Tabi silah ve bacaklık gibi güzel ekipman setleri aslında yok burada. Burada göre alabileceğiniz göğüslük, eldiven ve bacaklık var. Buradakini bilmiyorum tam olarak ama sanırım seti gösteriyor. Aynen, bu set itemlerini gösteriyor fakat üç çeşit parça alabiliyorsunuz. Diğer üç parçayı bu etkinlikten alamıyorsunuz. Çevirirken beş tane aç dediğinizde iki bin dört yüz cevher gidiyor. İlk kez çevirmede de altı yüz cevher gidiyor olması lazım. O da indirime girdiğinde, yani ilk başta yaptığınızda da üç yüz cevhere bunu yapabiliyorsunuz. Burada da nihai ödül seç gibi bir ödül seçebiliyorsunuz. Atıyorum cehennem şöyle ağır zırhına ihtiyacınız var. Set item olarak bunu yapıyorsunuz veya parçalarınızda atıyorum V I P Shop'tan aldığınızda eksik varsa hangi parça eksikse onu seçip bu şekilde nihai ödül için oynayabiliyorsunuz. Oranlara baktığımızda bu seçtiğimiz göğüslüğün çıkma şansı yüzde yedi nokta beş. Aslında güzel bir oran, üç tane parça veriyor bir de. Ama bunu tabii çevirerek denemek lazım. Çünkü çok fazla ödül olduğu için saçma sapan fa-, diğer ödüller geliyor olabilir. Ya bir de çark sistemi gibi dönen sistem olmayınca sanki böyle oyun bir anda verince buradaki oran ne olursa olsun her zaman kötü bir ödül alacağız gibi geliyor bana. Fakat bu etkinlikte ben çevirenlerden bazılarını gördüm. Mor ekipman fazla düşüyor. Yani siz hem iki bin dört yüz veriyorsunuz hem bu ödülü alma şansınız var. Yani üç tane taslak kısmı alma şansınız var. Artı gelen mor ekipman malzeme sandıklarıyla da zaten verdiğiniz cevheri karşılama şansınız var. Çünkü mor ekipmandan atıyorum dört tane falan alırsanız ortalama ya da üç tane falan alırsanız zaten V I P dükkanına verdiğiniz cevhere göre aynı cevheri vermiş oluyorsunuz burada. Bunun yanında da üç tane buradan malzeme sandığı alma şansınız var. Her neyse bu kısım bu şekilde. Ek ödüller kısmına bakacak olursak ilk başta ek ödüller kısmında ona geldiğimizde beş tane göğüslük için, burada göğüslük için yazıyor ama bunu değiştirebiliyor muyuz? Bir saniye şu şekilde bakacağım. Atıyorum eldiven seçsem buradan. Buradan eldiven seçsem ne oluyor? Aha, yine göğüslük. Sanırım göğüslük için olabilir fakat üç tane çeşidi de kapsayabilir. Bunu yani alıp görmek lazım ama görüntüde göğüslük gibi gözüküyor. İlk onda beş tane veriyor. İkinci yirmi beş kısımda aslında kötü bir, sadece mor taslak seçmeyi veriyor. kırk beşe baktığımızda altı tane veriyor. yetmişte on iki tane mor ekipman veriyor. Bu da güzel. yüze geldiğimizde ise dokuz tane geliyor. Yani toplamda yirmi adet zaten buradan geliyor efendim. Evet, yirmi adet zaten çoğu kısmını tamamlıyor. yüz tane çevirirseniz ki bu da kırk sekiz K gibi bir cevher istiyor. Hemen bir tane ekipmanı yapabiliyorsunuz. En azından görüntüyle gözüktüğü kadarıyla göğüslük itemini rahat bir şekilde yaparsınız diye düşünüyorum. Peki buradaki taslaklar gerçekten oynamaya değer mi? Yani bazı oyuncular için değebilir fakat süvari için çok değer mi bilmiyorum. Yani süvaride eğer Atilla Takeda oynuyorsanız aslında çok çok değerli bir şey yok. Gölge Lejyonu'nun cezasını zaten çoğu kişi rahat bir şekilde yapabiliyor. Onun dışında burada bir ayaklık var sekiz saldırı veren ama set itemi değil. Ayaklık sekiz saldırı veriyor ama Mor ekipman yaptığınızda beş buçuk saldırı veren ekipmanın özel yeteneklisini yapmak çok kolay. Çünkü ayaklıkta çok fazla taslak kısmınız oluyordu. O da zaten yedi buçuk bir saldırı verdiği için zaten bununla eşdeğer bir değerde oluyor. Ya geldiğinde bakalım, belki oynayabiliriz. Eğer süvaride beceri hasarı vuran komutanlara yapmak istersek sağlık ve savunma daha çok iş yapıyor beceri hasarı vuran süvari komutanlarında. Belki beceri hasarı vuran süvari seti yapmaya çalışabiliriz ama bilmiyorum, bu etkinlik bize gelir mi bilmiyorum. Sanırım ilk yüzdeki krallıklara falan gelmiş olabilir. Belki bin üç yüzlü krallıklara da gelmiş olabilir. Fakat bin üç yüz kırk bir krallığında gelen çark etkinliği daha bize gelmedi mesela. Yani onun üstüne bu etkinlik geldikten sonra da çark etkinliğinin geleceğini düşünmüyorum açıkçası. Yani bu etkinlik gelir mi gelmez mi bunu hep beraber göreceğiz. Etkinlikler bu şekildeydi. Videonun da sonuna bu şekilde gelelim efendim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler dilerim. İyi eğlenceler. Bay bay.